Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Özellikle cümle yapılarına baktığımızda A'da Karamanoğlu Mehmet Bey'in 13 Mayıs 1277 tarihinde yazdığı ferman ile her yıl Türk Dil Bayramı kutluyoruz. Şimdi şu Karamanoğlu derken cümlenin başıdır, büyük yazılır. Mehmet Bey derken yine M'si B'si büyük yazılması gerekir. Eğer ki bilinen bir tarihse, tam tarihse M'yi yine büyük yazmamız gerekiyor. Yine Türk Dil Bayramı derken güzel bir gün olduğu için her birinin baş harfi büyük yazılması lazım. Osmanlı Devleti derken yine O'da D'de büyük yazılması gerekir. Birinci Dünya Savaşı derken hepsi büyük harfle yazılması gerekiyor. Olimpiyat oyunları derken yine belli bir oyun adıdır. Bu yüzden büyük yazılmak zorunda. Şinasi derken şeyi büyük yazmamız lazım. Türk edebiyatında ilk defa noktalama işaretleri kullanmış ve ilk özel gazeteyi çıkarmıştır. Şimdi Türk edebiyatı derken edebiyat bir tür adı değildir, özelliği yoktur. O yüzden bunun küçük yazılması gerekiliyor. Ve beraberinde gelen ekler de bitişik olarak yazılmak zorunda. Ama Türk büyük harfle yazılması gerekir. Eğer ki özel ada dahil değilse, yani gazeteler, romanlar, bunlar küçük harfle yazılması gerekir. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olur. İkinci soruya doğru gelirsek eğer, numaralanmış cümlelerden hangisi yanlış bir bilgi vermektedir demiş. Atasözleri evrensel bir nitelik taşır. Atasözleri evrensel değil, ulusaldır. Yani her ulusun kendine ait farklı atasözleri vardır. O yüzden bunun tüm insanlığa ait olduğunu söylemek doğru bir bilgi olmayacak. O yüzden doğru cevabımız da A seçeneği olur. Atasözlerinin söyleyeni belli değildir, anonimlerdir. Atasözleri yol gösterici ve öğüt vericidir. Atasözleri herhangi bir kelimesi değiştirilemez ya da yerleri oynatılamaz. Çünkü kalıplaşmış sözcüklerdir. Üçüncü soruya baktığımızda ise aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazar anlatma duygularını katmamıştır? Yani nesnel cümle yapılarından bahsediyor. Özellikle kişisel duygu ve düşüncelere yer vermemesi gerekir. Yani herkesce aynı kanıtlanabilir cümle yapılarından bahsedebiliriz. A'ya baktığımızda küresel ısınma en büyük etkilerinden biri de doğal yaşam alanındaki hayvanlar üzerinde göstermiştir. Bakanlığın başlattığı Kütüphanesiz Okulu Kalmasın projesi sayesinde birçok köy okulu kütüphaneye kavuştu. Son yıllarda bilimsel alanlarda yapılan yeni ve özgün çalışmalar bizi ve milletimizi gururlandırıyor. Şimdi gururlandırmak, özgün çalışmalar, yeni ve özgün çalışmalar. Şimdi gururlandırmak tamamen kişisel bir düşüncedir. Kitap okumayan nesillerin gelecekte çok büyük beklentilerinin olmayacağını düşünüyorum. Yine bir kişisel düşüncedir. Elimizde A ve B seçeneği kaldı.
Şimdi küresel ısınma en büyük etkilerinden birini de doğal yaşam alanlarındaki hayvanlar üzerine göstermiştir dersek eğer yine kendi kişisel düşüncesi olur. Çünkü en büyük etkeni olup olmadığına dair bir fikrimiz olmayacaktır. Ama bakanlığın başlattığı kütüphanesiz okul kalmasın projesi sayesinde birçok köy okulu kütüphaneye kavuştu dersek, evet, bu kanıtlayabileceğimiz bir cümle yapısı olur. Kendi kişisel düşüncesi yoktur, beğenip beğenmediğine dair de bir şey söylememiş. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olur. Dördüncü soruya bakarsak eğer, bu metinden Saklıkent Kanyonu ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Şimdi olumsuz bir soru kökü olduğu için yukarıda ne arayacağımızı bilmemiz lazım. O yüzden seçeneklere şöyle bir baktım. Yaz döneminde kimler tarafından ziyaret edildiği, kimler tarafından, suyun ne kadar soğuk olduğu, yüksekliğine ve uzunluğuna, hangi şehirde yer aldığına. Saklıkent Kanyonu tam bir doğa harikası. Yaz aylarında yerli ve yabancı turistlerin uğrak yerlerinden. Akdağ'ın eteklerine kayalar arasında yer alan Saklıkent'in suyu yaz aylarında sıcak dönemlerinde bile ayaklarınızı donduracak kadar soğuklukta. Yani suyun ne kadar soğuk olduğuna dair bize bir bilgi verdi. Saklıkent Kanyonu yüzyıllar boyu akan kar sularını açtı ve yaklaşık 100 metre yüksekliğinde 18 kilometre uzunluğunda bir kanyon. Yüksekliği ve uzunluğu hakkında da bilgimiz var. Yerli ve yabancı turistler tarafından gelindiği ve ziyaret edildiğini söylediği için bunu da alabiliriz. Ama hangi şehirde olduğu ile ilgili herhangi bir bilgi vermemiş. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olur. Evet, diğer soruya doğru gelirsek bu sefer 5. soruda bizden hangisi bu cümle ile aynı doğrultudadır? Yani eş anlamlı, yakın anlamlı bir cümle bulmamızı istemiş. Başkalarını kendi dertleri karşısında soğukkanlı gördük mü överiz ama soğukkanlılığı bizim dertlerimize karşı gösterdiler mi darılırız, kızarız. Şimdi cümle yapısını değerlendirelim. Kendi dertleri karşısında soğukkanlı olduklarında hoşumuza gidiyor ama bizim derdimize karşı yaptıklarında buna darılıyoruz. O zaman ilk seçeneğe baktım. Herkes başkalarının felaketine dayanacak kadar kuvvetlidir. Başkalarının kusurlarını tartarken parmağı ile terazinin kefesine bastırmayan çok azdır. Kendimizdeki her kusuru bağışlarız, başkalarındaki pireyi deve yaparız. Soğukkanlı olmak için kendi dertlerimiz ve sıkıntılarımız yeterlidir. Buradan düşüneceğimiz ve çıkartacağımız bir yargı.
A'yı söyleyebiliriz. Herkes başkalarının felaketine dayanacak kadar kuvvetlidir. Yani başkasının kendi derdi karşısında soğukkanlı gördüğümüzde övebiliyoruz, başkasının derdine katlanabiliyoruz. Ama kendi derdimize bu şekilde davranıldığında katlanamıyoruz. O zaman herkes başkalarının felaketine dayanacak kadar kuvvetlidir yargısını söyleyebiliriz. Çünkü kalanlar çok farklı alanlardan bahsetmiş. B'de kefesine bastırmaktan bahsediyor. C'de başkasının derdini büyütmekten bahsediyor. Denizli'de kendi dertlerimiz ve sıkıntılarımız yeterlidir diyor. Asıl anlatmaya çalıştığı ya da aynı doğrultuda olanlar bunlar olmayacak. Diğer soruya geldiğimizde bu şiirde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi kullanılmıştır diyor. Ağaçlar sarısın saçını yoldu, çırpına çırpına dallar durdular. Hıçkıra hıçkıra sesi boğuldu, derede kıvranan kıvranan sular. Genel olarak düşündüğümüzde ağaçların sarışın saçını yolması, dalların çırpınması, sesinin olması, derede kıvranan kıvranan suların hıçkıra hıçkıra boğulması. Bunlar tamamen insana ait özelliklerdir. O yüzden kişileştirme sanatından bahsedebiliriz. Evet, 7. soruya baktığımızda buna göre aşağıdakilerin hangisinde isim fiili ikili oluşmuş kalıcı isim yoktur demiş. Bazı sözcükler fiilimsi eki almış olmalarına rağmen kalıplaşarak bir varlığın ya da kavramın adı haline gelir ve kalıcı isim olur. Bunlar fiilimsi olarak kabul edilmez demiş. A seçeneğine bakarsak eğer, araştırma yapmak için kütüphaneye giderken dondurma yedik. Dondurma ekinde mameye vardır ama artık kalıplaşmış kalıcı bir isim olmuştur. Bir varlık adı olarak karşımıza çıkar. Piknikte mangal yapmak ve çay demlemek için çakmak getirmiştik. Baktığımızda yine bir makmek eki vardır ama artık bir varlık adını karşılıyor. Burada da kalıcı isim var. Kardeşim boyama yapmak için dolabından boyama kalemlerini aldı. Öğretmenimiz kitap okuma saatinde herkesin okuma yapmasını istiyor. Evet, okuma saati derken burada kalıplaşmış bir isim görmedik, kalıcı bir isim görmedik. Ama C seçeneğinde boyama kalemi derken şurada yine bir varlık adı görürüz. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olur. 8. soruya doğru geldiğimizde fiilimsi türlerin tamamına yer verilmiştir diyor. A'ya baktım. Kelimelerle duyguların ritmik eşlik ettiği.
Şurada bir sıfat fiille karşılaştım. Düşler dünyasını perçinleyen yine bir sıfat fiil var. Yaratıcı ve bir dil kalbe ve zihne ulaşmasını sağlayan, ulaşma derken isim fiil var, sağlayan derken sıfat fiil var ama zarf fiil yok. B'ye baktığımızda değişik kurallarına ve inanış türleri. Şurada bir isim fiille karşılaştık. Değişik şekillerde tanımlanabilen, şurada bir sıfat fiille karşılaştık. Olgu olmasına rağmen şurada bir isim fiil var. İşleme derken yine bir isim fiil var. Sağlayan derken sıfat fiil var. Olarak derken zarf fiille karşılaşmış oluruz. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneği olacak. C'ye baktığımızda gelişen, değişen, ayrılıp, barındırarak. Şimdi burada sıfat fiil, sıfat fiil, zarf fiil, zarf fiil görmüşüz ama bunun dışında isim fiil yok. D seçeneğinde de barındıran derken bir sıfat fiil var. Hitap ederek derken zarf fiil var. Eden derken sıfat fiil var ama isim fiil olmadığı için doğru cevabımız B olarak almamız gerekir. Evet, 9. soruya geldiğimizde altı çizili sözcüğün zarf fiil olmadığını soruyor. Hızlı okuma eğitimi alan birçok insan anlayarak, şimdi arak, erek bize direkt bir zarf fiildir. Dinlemeyince, önce ince yine zarf fiildir. Hızlandığında derken dığında diğinde yine zarf fiildir. Ama erken zaten yalın sözcüktür. Yani herhangi bir fiilimsi eki almamıştır. Hatta isimdir. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olur. Evet, 10. soruya geldiğimizde hangilerinde virgülün kullanım amacı sıralı cümleleri birbirinden ayırmaktır demiş. Şimdi sıralı bir cümle yapısından bahsediyorsa iki farklı yüklemle karşılaşmam lazım ve bunların arasında bir virgülü görmemiz gerekiyor. Aile derken direkt özneyi göstermek için kullanılmış. Anne, baba ve çocuklar derken eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılmış. Dolayısıyla aile derken yine özneyi göstermek istemiş. Ama büyüklerini gören çocuklar ondaları kendilerine örnek alır. İlk yüklemi buldum. Sonra bir virgül attı. Bu sayede aile ve mahalle kültürü oluşur. Bakın diğer yüklemi de gördüm. Demek ki sıralı cümleyi dördüncü seçenekte vermiş oluruz.
Evet, 11. soruya doğru geldiğimizde bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kitap okumak insanın kişisel gelişimini destekleyen en önemli etkenlerden biridir. İnsanın fikir yapısını, hayal dünyasını geliştirir. İnsan için en kolay ve en etkili öğrenme yolu kitap okumaktır. Toplumda konuşmaları ve hareketleriyle kendini kabullendirmiş insanların birçoğu kitap okuyan ve okumayı seven insanlardır. Ayrıca kitap okumanın kişiye kazandırdığı en önemli özelliklerden birisi de farklı ve olumlu bir bakış açısına sahip olmasıdır. Genel olarak baktığımızda kitap okumanın insanlık üzerindeki etkilerini görüyoruz. Yani olumlu kazandırabileceği etkilerden bahsetmiş. Kitap okumanın insanlara sağladığı kazanımlar, kitap okuyan insanların kültürel gelişimi, kitap okuyan ve okumayan insan arasındaki belirgin farklar. Farklar yok, bunu eleyebiliriz. Kitap okumanın öğrenme üzerinde olumlu etkisi. Şimdi genel olarak kitap okuyan insanların değişimi, kültürel olarak zenginleşmesinden bahsediyor. Ama genel olarak insanlara sağladığı kazanımlardan bahsettiği için bu metnin konusunu A olarak söyleyebiliriz. Evet, 12. soruya doğru geldiğimizde gayet de uzun bir soruymuş. Görsel grafik yorumlama sorusu. Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2022 yılı verilerine göre üniversitelerin en yüksek istihdam oranına sahip 4 bölümünü gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Aşağıdaki bilgilerden hangisi bu grafiği destekler niteliktedir? Önce tablonun gidişatına şöyle bir bakalım. %96 ile en azından özel öğretim var. Şuradan böldüğümüzde yaklaşık 90-91 arasında olduğu için burayı 91 olarak söyleyebiliriz. Ya da 90'lı küsürlü bir şey olarak söyleyebiliriz. Şu bir tık daha düşmüş. 90'ın yine civarında olduğunu görebiliyoruz ama biraz daha 90'lı virgüllü bir şeylerden bahsedebiliriz. Yine şuraya baktığımda tam olarak 90'da kalmış. Bunu da %90 olarak ifade edebiliriz. Türkiye İstatistik Kurumu üniversitelerin en yüksek istihdam oranlarından bahsettiği birinci sırada %96 ile özel öğretim var. İkinci sırada 93 ile demiş ama bizim 91 küsür olduğunu biliyoruz ama 92 geçmemiş. O zaman bunu gönderebilirim. 96 ile özel öğretim, bu kabul. %90 değil, kesinlikle 91 ve üstü olması lazım. 91 ile 92 arasında olması gerekiyor. Bu da olmayacak. Birinci sırada 95 demiş. Hayır, %196 olduğunu biliyorum.
Birinci sırada %96 ile özel öğretim. İkinci sırada 91,3. Bu kabul. 91 küsür olması gerekiyor çünkü 92'yi de geçmemesi lazım. Öğretimi ardından 90,6. Bu da kabuldür çünkü 90'ın bir tık üstündeyim ama 91'e de ulaşmamışım, 92'ye de ulaşmamışım. Bu da kabul. Son olarak %90,1 istihdam oranı ile otomotiv gelmiş. Şimdi bu bir tık yukarıya çıktığı için bunu da kabul edebiliriz. 90'ın bir tık yukarısında. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olur. Evet, 13. soruya doğru geldiğimizde buna göre aşağıdakilerden hangisinde ikileme farklı bir şekilde oluşmuştur dedi. Şimdi ikilemelerin farklı farklı oluşum özellikleri var. Yeri geldiğinde anlamı pekiştirmek, kavramı zenginleştirmek amacıyla kullanabiliyoruz. Ya aynı kelimenin tekrar etmesi olabilir, ya eş anlamlı sözcüklerden oluşabilir, ya zıt anlamlı sözcüklerden oluşabilir ya da iki anlamsız sözcükten oluşabilir. A seçeneğine baktığımızda eski püskü, B'de eğri büğrü, C'de çoluk çocuk, D'de ise yalan yanlış olarak vermiş. Şimdi eski anlamlı bir sözcük ama püskü anlamsız bir sözcük. Eğri anlamlı bir sözcük ama büğrü anlamsız bir sözcük. Çocuk anlamlı ama çoluk anlamsız bir sözcük. Yalan yanlış derken bunlar eş sesli yani eş anlamlı sözcüklerdir. İkisi de anlama sahiptir. O yüzden doğru cevabımız da D seçeneği olur. Şu kalan hepsinde bir anlamlı bir anlamsız sözcüklerden oluşmuş. Burada ise eş anlamlı sözcüklerden oluştuğunu söyleyebiliriz. 14. soruya geldiğimizde ise metinde altı çizili sözcüğün anlamı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Endemik sözcüğünün ne demek olduğunu bulmamızı istiyor. Bu tarz sorularda cümle yapısı içerisinden örtülü anlamdan veya da cümleye kattığı anlamdan çıkartabiliriz. Çayırlarla çevrili dağlık alanlarda, pınar ve akarsu kenarlarında, taşlık ve kayalıklarda yaşayan Anadolu benekli semenderi ülkemizde endemiktir. Ülkemizin Muş, Bingöl, Tunceli, Van, Bitlis, Diyarbakır, Batman ve Siirt gibi Doğu ve Güneydoğu'sundaki bazı kentlerinde görülür. Özellikle baktığımızda belli başlı yerlerde yaşadığından bahsetmiş. Pınar ve akarsu kenarlarında, taşlık ve kayalarda yaşaması ve ülkemizde Muş, Bingöl, Tunceli, Van, Bitlis, Diyarbakır, Batman ve Siirt gibi doğu ve güneydoğusundaki bazı kentlerde görülebildiğini söylemiş. O zaman burada endemik diyerek sadece bir bölgede yetişen veya yaşayan anlamında kullanıldığını söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız A olacak. 15. soruya doğru geldiğimizde Cümlesinde geçmek sözcüğü aşağıdaki anlamlarından hangisiyle kullanılmıştır diyor. Okul çıkışı arkadaşlar ile sahilden geçiyorduk. Yaşlı bir kayıkçı eski hantal sandalını akıntıya karşı sürüklemek için bütün kuvvetiyle küreklere asılıyordu. Sahilden geçmek. Bir yeri aşmak, öbür yana ulaşmak, konuşmada sözü geçmek veya basında yer almak, yol, araç veya akarsu bir yerin yakından veya içinden geçmek. Evet, sahilden geçiyorduk derken bir araç veya akarsu bir yerin yakından veya içinden gitmek anlamlarında kullanıldığını söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olur. 16. soruda ise numaralanmış cümlelerden hangisi amaç sonuç cümlesidir diye bize sormuş. Amaç sonuç cümlelerinde bir eylemin gerçekleşmesi amaç olarak karşımıza çıkar. Özellikle mak için kalıbında daha çok sorulur. Dördüncü cümleye baktığınızda da bilim insanları bunu da önleyebilmek için demiş, çeşitli çalışmalar yapıyor. Çalışma yapmasının amacı bunu önlemek olduğunu görüyoruz. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olur. Evet, 17. soruya doğru geldiğimizde bu şiirin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Geceleyin bir ses böler uykumu, içim ürpermeyle dolar, neredesin? Arıyorum yıllar var ki ben onu, aşıkıyım beni çağıran bu sesin. Şimdi genel olarak bir özlem duygusunu hissedebiliyoruz ki burada da sevgiliye duyulan özlem olduğu için B doğru cevabımız olur. Evet, 18. soruya doğru geldiğimizde bu sefer bir noktalama işareti sorusuyla karşı karşıyayız. Doğru bir şekilde sıralama yapmamızı beklemişler. Stres çarkları son yıllarda en ilgi çekici oyuncaklardan biri. Bu çarkları elinden düşürmüyor, döndürüp duruyoruz. Şimdi burada küçük harfle başlamış. O zaman buraya bir virgülün gelmesi daha muhtemel olur. Daha sonrasında da direkt cümle bitmiş ve şuraya bir nokta ile devam etmemiz gerekir. O yüzden önce virgül sonra nokta ile devam edeceğiz. Peki sürekli dönen bir stres çarkı olabilir mi? Şimdi şurada küçük harfle başlamış, yine virgül atacağım. Daha sonra soru işaretiyle devam etmemiz gerekiyor. Şimdi bunu sağlayabilecek bir cümle yapısı baktığımızda özellikle virgül, nokta, virgül ve soru işareti olarak devam eden A seçeneği doğru cevabımız olur.
Evet, 19. soruya baktığımızda aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçiş ve bağlantı ifadesine yer verilmemiştir diyor. Cümle yapılarında farklı bir yöne çekmesi ya da çelişen bir cümle yapısını sağlaması lazım. Amalar, fakatlar, çünküler, bu yüzdenler, bu nedenleler, bunları görebiliriz. Gıda zehirlenmeleri yaşamamak için her yerde yemek yenilmemelidir. Şimdi burada içinde bir bağlantı ifadesi görmüş oluruz. O yüzden şunu alabilirim. Evlerimizin güneş almasını sağladığımızda hastalıklardan daha hızlı kurtuluruz. Sağladığımızda. Bu bir dursun. Herkes kitap okur fakat. Şurada fakatı görmüş olduk. Direkt bir geçiş ifadesidir. Konfor alanımızdan dışarı çıktığımızda başarmak için yine bir bağlantı ifadesini görmüş oluruz. Ama B seçeneğinde herhangi bir bağlantı veya geçiş ifadesine yer verilmediği için doğru cevabımız B seçeneği olur. 20. soruya baktığımızda hangisine yer verilmemiştir diye sormuşlar. Sultan Hanım perdeleri açtı. Şimdi direkt bir kişiyle işin içerisine girmiş olduk. Mahalle şöyle bir baktı. Mahalle bomboştu. Yavaşça kapıyı çekti ve dışarı çıktı. Yolda gördüğü çocuklara teker teker şeker dağıttı. Bir olay anlatılıyor. Sonra da onlara güzel ahlak mutluluktur dedi. Yer olaraksa mahalleden bahsetmesi yine bizim için söylenebilir ama hangi zaman içerisinde olduğu ile ilgili herhangi bir bilgimiz yok. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olur.